Hacı ne iş? Böyle disipline çağrılmış öğrenci gibi. Ha? Bir şey yok değil mi yani? Bak meraklanmamış. Ne, ne diyecekmiş, ne istiyormuş? Hı?
Bilmiyorum ki vallahi patron Jülide'yi çağır dedi sadece.
Bak, işkil içinde kaldım ha. Niye ben acaba?
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Jülide Hanım.
Patroncuğum.
Gelmişsiniz bakıyorum.
Yok daha oradayım. <laughs> Çok kötü. Ya şey ben e, önceden gelecektim de bir türlü işte hep uçuş, gidiş, geliş.
Ya ya, resmen denk gelmiş bak görüyor musunuz?
Patroncuğum, Allah sizi inandırsın. İçinizdeki o güzel enerji her şeye, mobilyaya, parkelere, duvara yansıyor vallahi değil mi? Ya ne kadar hoş bir ofis ortamı. Ay çok seviyorum ben sizi. Bu arada zayıflamışsınız fark ettim onu, göbüş inmiş biraz. Eh yenge hanımlar nasıllar iler inşallah, çoluk çocuk falan dersleri iyi.
Şaklabanlığı bırak Jülide. Kızım biz seninle nasıl yapacağız böyle ha?
Ne, ne oldu ki? Ne oldu ki?
Bir de ne oldu diye soruyorsun. Hakkında milyon tane şikayet var Jülide Hanım.
Kim? Ben.
Bazı yolcuları yol üstü diye Konya üzerinden geçerken paraşütle atmışsın. Kimisini fazla sandviç istedi diye kanat üzerinde uçurmuşsun. Diğerlerini saymıyorum bile.
Tabii e, e, hepsinin bir, a, a, haklı bir açıklaması var ama e, şey yani e, ta, ne olur beni işten atmayın patron, ne olur. Daha makyaj malzemelerimin taksidini ödeyeceğim patron, ne olur.
Ya tamam tamam bırak. Şimdilik seni kovmuyorum işte.
Yuhuu, öpeceğim.
Ya dur yılışma hemen.
Ya kelmel değilim ben ya. Benim nerem kel ki? Millet kel görmemiş. Kel miyim yoksa? Yok değilim. Kel olma ihtimali var mı ki? Yok. Ya kelmel değilim ya. Uydurmayın ya.
Oğlum ben sana bu kadar kafana jöle sürme demedim. Yoksa bu amca gibi kel olursun.
Amca mı? Kel mi? Anam! Bu ne ki?
Anne.
Hı.
Anne.
Efendim?
Sana bir şey soracağım da.
Sor.
Ee, şey, aklıma bir şey takılıyor.
Ne o?
Hani şu Yılmaz Bey var ya.
Ee?
Yani senden biraz hoşlanıyor gibi geldi bana.
Nereden çıkartıyorsun Mehveş? Ey Allah'ım yarabbim.
Anne bana öyle geliyor. Hatta ve hatta sen de ona boş değilsin gibi geliyor.
Ay üstüme iyilik sağlık. Deli mi ne ayol?
Şimdilik kovmuyorum ama yer hostesliğini alıyorum.
Ne? Ne dedi? Yer, yer mi?
Aynen öyle.
E, de yani ben yani e, ama şey şimdi
Aması falan yok. Orasını yolcuları rahatsız etmeden önce düşünecektin. Bundan sonra yer hostesisin ve iki yüz tane yolcu toplayana kadar çarşıda stand açacaksın.
iki yüz mü?
iki yüz ya. Ancak ondan sonra gelip hostesliğe devam edebilirsin.
Ee, şimdi e, sevgili patroncuğum efendim, e, sayın yönetim e, kurulu genel başkanım, e, C E O'm, canım, ciğerim, ben öyle fakir işçi değilim ya, fakir çarşı, sinirden konuşma. Yani fakir öyle çarşılarda, pazarlarda fakirler gibi böyle standlarda şey yapamam yani.
Beğenemedin mi?
Pek beğenmedim.
İyi o zaman. Bak işte kapı orada. Gidebilirsin.
Aman canım, siz de latifeden anlamıyorsunuz, olur mu? Yani hostes dediğin havada karada her türlü yolcu çeker yani. <laughs> Yani ben ortamı yumuşatmak için espri yapmak istemiştim efendim. iki yüz nereden bulacağım ben? Ee, tabii yaparım. Siz onu oldu bile yapın. Ben e, anda şakalarak iki yüz kişi bilet, her şeyi organize edeceğim, çalışacağım, çabalayacağım ve mesleğimi, haklı mücadelemi geri kazanacağım. Keşke o densizleri paraşütsüz atsaymışım. Hiç değilse gelip şikayet edemezlerdi.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.